Arkadaşlar günaydın. Bugün İstanbul'daki ikinci günüm. Önce şimdi oteldeyiz. Kahvaltımızı yapalım. Sonrasında biraz dışarı çıkacağız, gezeceğiz. Sonra onlar gidecek. Ben tek başıma kalacağım. Ben tek başıma gezmeye devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar sabah çok mükemmel bir şekilde kalktım. Dün akşam işte Ceza'nın şarkılarını dinliyordum. 2002 zamanlarından işte. Sokak Sanatı şarkısını dinliyordum. Ceza'yı da etiketleyeyim dedim. Adam belki eski şarkılarım dinleniyor diye hala falan işte sevinir falan dedim. Yani tweet atmıştım now playing işte. Ceza'nı etiketleyip sonrasında işte şarkının ismini yazmıştı. Tweetimi favlamış işte. Ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Öyle bundan da bahsedeyim dedim.
Sultanahmet'e geldik. İlk başta metroya bindik. Sonra oradan aktarma yapıp tramvaya bindik. Şimdi Dikili Taş'ın o taraflardayız. Arkamdaki de Ayasofya. Onun içine girecek miyiz emin değilim. Ayasofya normalde ilk yapıldığında, yani çok eskiden yapılmış, sonra yıkılıyor tamamen. Onun kalıntıları ön bahçede var. Ufak bir yerde böyle, hatta tam önünde. Sonrasında bu yapılıyor işte. Bu da büyük bir İstanbul depreminde, yani bu İstanbul'da büyük depremler uzun sürede bir oluyor. Yalova depremleri de bunlardan bir tanesi işte. İşte Büyük İstanbul depremleri diye geçiyor, aralıklı. O depremlerinden bir tanesinde yani işte çok büyük hasar görüyor. Büyük hasarlar alıyor işte. Sonrasında onları da işte Mimar Sinan yapıyor. Ama bazı eklemelerle bunu çözüyor tabii ki. Arkadaşlar şimdi Yerebatan Sarnıcı'na geldik. Cem Brown'un son kitabı Cehennem burada geçiyordu. Hatta filmi de çekildi. Yakında vizyona girecek. Yani Ekim, Kasım gibi tam girecek. Onu da videonun altına not düşerim. İş Bankası'nın bir tarihi müzesi var. İş Bankası Müzesi diye geçiyor galiba. Tam bilmiyorum. Eminönü'nde. Sanırım ilk şubeleri. Buradan sonra sayılar bitiyor. Değişik bir labirent gibi bir yere giriyoruz.
Evet arkadaşlar, kiralık kasalar ve toplantı salonuna geldik. Değişik kiralık kasalar var. Şimdi kimisinde fincanlar var. Kimisinde oyuncak arabalar var. Böyle. Arkada da uçak var arkadaşlar. Burada böyle defterler var. Emine Senom mu Senan mı o tarz bir isimde. Kitaplar. Burada oyuncak ayısı olanlar var. Bunlar sanırım biz açamıyoruz. Bazılarını özel olarak açıp kendileri koymuşlar. Arkadaşlar az önce Sirkeci Faruk Güllüoğlu baklavalarında baklava yedik. Mükemmeldi. Şimdi Dolmabahçe Sarayı'ndayım. Arkamda görüyorsunuz yani. Şimdi sarayın içine gireceğim. Orada video çekmek yasak bilmiyorum ama bahçede olduğum için çekiyorum. Sarayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Girişi böyle. Yani.